İyi akşamlar. Anadolu Efes günlük grafik 12 Aralık'tı galiba, ben videosunu yapmıştım. 32'nin altındaydı, direncin altındaydı ben videoyu yaptığımda. O direnç geçildi. 35 diğer bir dirençti. Kalan günlerde tabi doların da kopmasıyla beraber aşağı yönlü. Hatta gün içiyle birlikte bakın 38'e kadar uzamış. Kapanışta 35'e geçememiş oradan. Şimdi bu hesaplar, bu dirençler dolar bazlı dirençlerdi. Dolar zirvelerine göreydi. Orada da hep anlattım yani dolar bazlı iş kâra gidince orada yabancı yatırımcı geliyor. Tabii şeyde bu hareketin devamında hükümet de bir şey açıkladı biliyorsunuz, paket açıklayıp dolar çakılınca orada tabii dolar bazlı borsa, çünkü dolar çok hızlı düştü. Yani bu etki bu borsada oluşan dolar o kadar hızlı düştü ki bizim borsamızın da bir sınırı var değil mi? 10 tabanımız var. Orada yabancı yatırımcı şakır şakır, yerli yatırımcı. Herkes mal boşalttı. Çünkü dolar olarak birdenbire pik seviyeden mal bozdular. Hızlı koptu açıkçası. Yani çok hızlı koptu. Çok 27'ye kadar sert bir tepki. Oradan da bir toparlama var. Şu an için bulunduğu konum fena değil Anadolu Efes'in. Yani tekrar kısa ortalamanın üstüne geldi. Hiç olmazsa 4 gündür 4 seanstır şöyle bir 8 ortalamanın 20 ortalamanın üstünde, hatta 20 ortalamanın üstünde 5 seanstır duruyor. Kısa vade ortalamanın üstünde durmaya devam ediyor. Bu olumlu, en azından pozitif bir hava yaratıyor. Yani boş vermedi kimse borsayı. Onu gösteriyor bize. Yani bu daha kötüsü olabilirdi. Yani biraz daha riskli alandan kaymaya başlasaydı para açıkçası hasret kalırdık. Yani 20'nin üstüne falan da çıkması çok zor olurdu senetlerin. O yüzden olumlu olarak görüyorum bulunduğu konumu. Biraz tabii o hacimler olmaz artık. Onu söyleyeyim. O geride kaldı bir süre. Öyle bir hacme erişemeyiz. Ama en azından hala yani baktığınız zaman Ekim ayından, Eylül ayından oldukça hacimli günlerde olduğunu görüyoruz. RSI 55 yani olumlu tercih edilebilir bir noktadır. Fena bir nokta değil. MACD düşen akımın oldukça momentumunun azaldığını gösteriyor. Ama henüz tabii orada da bir al kesişim yok. Dirençler hala dahildir. İzlenebilir. 32 civarı. Özellikle 32 ve 35 dirençleri yukarı hareketlerde. Boşluk, şimdi onu kafasına takılan çok oluyor. Ya bu boşluk ne olur? Bu kapanır mı? Kapanmaz mı falan diye. Şimdi boşluğun bittiği yer normalde teorik olarak dirençtir ki burada zaten çok büyük bir boşlukta kalmamış yani. Bakalım şöyle bir yüksekte 31.26, düşükte 31.48. Yani 15-20 kuruş boşluğun çok büyük bir anlamı yok arkadaşlar. Öyle çok şey yüklememek lazım. Yani bir anlam yüklememek lazım. 29 takip edilir. 29'un altına kırılan bir fiyatlama ya biraz dikkat etmek lazım. 29'un altına kapatıyorsa bir miktar daha satıcılar aktif hale, biraz daha güçlü bir hale geldi diye düşünebiliriz. Anadolu Efes için söylenebilecekler bunlar. Herkese iyi akşamlar.